Çok merak ediyoruz. Şahane bir metin, şahane bir kadro. Tabii ki yine Sadri Alışık Kültür Merkezi'nin prodüksiyonu. Heyecanla bekliyoruz.
Ben romanı da çok severim. Çok da iyi oyuncular oynuyor. Arkadaşım da var aralarında, Cengiz abi.
Hı.
Güzel bir oyun olacağını umuyorum. Bakalım.
Evet efendim. Peki yeni projeler var mı efendim?
Benim 10 Ekim'de Netflix'te Enfes Bir Akşam çıkacak.
İnşallah. Evet.
Onun dışında bir şey yok.
Benim henüz belli olan bir şey yok.
Peki sinema filminde oynamayı düşünüyor musunuz? Ya böyle bir teklifler geliyor mu?
Sinema filminde oynamayı oyuncu olduğumuz için düşünüyoruz.
Düşünüyoruz, aynen.
Evet ama teklifler geldi mi?
Beraberden bahsediyorsunuz.
Evet,
Tek ha.
Ha, birlikte mi?
beraber beraber.
Çünkü tek olunca evet, yani mesleğimiz bu.
Evet.
Beraber çok bir işte yer almayı istemiyoruz. Daha önce de
Neden?
Yani sinema filmi olursa belki olabilir de.
ya sinema filmi belki ama
Ama bu İsmail'in kendi yazdığı film olursa kesin olur gibi duruyor.
ha mesela
Öyle bir projemiz var.
yani diziye çok sıcak bakmıyoruz ama belki sinema filmi olabilir.
Ama sizi mesela tanıyanlar dizi karakteriyle çok biliyorlar, böyle çok yakıştırıyorlar ya. Neden dizi değil de sinema?
Yani eşimle dizide oynamak kolay bir şey değil. Ben eşimi evde görmek istiyorum. <laughs> Dolayısıyla yani sette görmek isteyeceğim biri değil.
Benim de değil.
Ki çok iyi bir oyuncu bu arada. Yani çalışmak isterim.
Çok sık beraber olmamak için mi?
Ya evet abi, yani sürekli yan yana olmak da iyi bir şey değil.
Ya evet, iş ayrı.
Evde görelim birbirimizi. Sürekli hem işte hem evde bence zor olur.
Evde bile işi, seti ya da başka bir şeyi çok uzun konuşmuyoruz yani. İş hayatımızla ilgili şeyleri evde çok fazla konuşmuyoruz. O yüzden hani sette olup bir de setin içinde birlikte olmak zorlayıcı olabilir diye düşünüyoruz kendimiz için.
Evet.
Bilmiyorum.
Yani yapana da saygı duyuyoruz. Öyle olmaz gibi bir tavrımız da yok.
Hı hı.
Yapan yapabilir.
Peki efendim bunlar.